Tehlikeli. Ama Covid tehlikesi geçerken Covid sonrası dönemde özellikle aşı olmayan kesim için bir başka risk belirdi. O riskin adı pıhtı atması. Covid sonrası özellikle altı aylık süre içinde pıhtı atma, bacak damarlarında tıkanma, akciğer embolisi gibi ölümcül sonuçlara yol açabiliyor. Bu yüzden Covid geçirenlerin mutlaka kan testi yaptırmaları tavsiye ediliyor.
Kan sulandırıcı kullanıyor musunuz?
Kullanıyorum, evet.
E, kim verdi size?
Kardiyoloji.
Hastalığınız nedir efendim?
Kalpten dolayı.
Bacak damarında tıkanma, akciğerde emboli, inme ve felç. İşte Covid geçirenlerde onlarca kat artan pıhtılaşma sorunları. İki yıl süren araştırmanın sonuçları çarpıcı.
İsveç'ten geldi çalışma, önemli bir çalışma. bir milyondan fazla Covid geçiren hasta takip edilmiş. Ocak iki bin yirmiden Mayıs iki bin yirmi bire kadar kaydedilmiş bu hastalar ve Covid geçirmeyen yaklaşık dört milyon e, sağlıklıyla da e, karşılaştırılmış.
Ve işte araştırmanın en önemli sonucu, aşı olmayan kesimde Covid ağır da geçse hafif de geçse pıhtılaşma riski onlarca kat artıyor.
Sadece çok ağır geçirenlerde değil, e, bu kadar e, şiddetli olmasa da e, hafif orta düzeyde geçirenlerde de altı aylık dönemde pıhtılaşma önemli bir sağlık sorunu olarak tespit edilmiş.
İşte Covid sonrası ay ay pıhtılaşma riskleri.
İki ay içerisinde e, bacak toplar damarlarında pıhtı gelişme olasılığı beş kat fazla. Yine üç ay içerisinde bu bacak toplar damarlarındaki pıhtılardan akciğer atar damarına pıhtı kaçması, yani pulmoner emboli dediğimiz hastalık gelişme olasılığı ise otuz üç kat fazla bulunmuş. Ee, ve yine altı aylık e, takiplerde e, yine e, pıhtılaşma sorunları nedeniyle kanın kanama e, özelliklerinin arttığı ve kanamaların e, sıklaştığı görülmüş.
Bu nedenle özellikle riskli gruplar Covid sonrası mutlaka kan testiyle kanama riskini tespit etmeli.
Kilolu olanlarda, kadın hastalarda, e, gün içerisindeki hareketi az olanlarda, fazlaca oturan bu e, ihtimal daha da artıyor.
Aşı olan gruplardaysa pıhtılaşma sorunu görünmüyor.
Aşı olmak pıhtılaşmaya karşı koruyucu.